Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tarifle karşınızdayım. Sizlere bugün cevizli incir reçeli hazırlayacağım. Yaklaşık 4 kilo kadar incir kullanacağım bugün. 2 kase kadar da cevizimiz var. Ceviz atacağız. Her bir kiloya 4 su bardağı şeker kullanacağım bugün. Eğer siz çok tatlı seviyorsanız 1'e 1 de yapabilirsiniz. Ama ben biraz hafif olsun istiyorum. O yüzden 1 kiloya 4 su bardağı şeker yeterli diye düşünüyorum. Önce incirlerimizi küçük küçük doğruyoruz. Şöyle 4'e bölüyoruz. Çok da ufalamıyoruz. Ben incirlerin kabuklarını soymadım. Çok olgunlaşmış olanlar vardı içlerinde. Onları aldım sadece. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi incirlerimi doğradım. Genişçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Şekerimizi ölçtük. Kullandığımız ölçü 200 milimlik klasik su bardağı ölçüsünde. Yaklaşık 16 su bardağı şeker kullandım. 4 kilo inciri. 3 su bardağı da su kullanacağım. Evet, tenceremiz ocağa gitmeye hazır. Şu an tenceremi ocağa aldım. İncirleri kaynamaya bıraktım. Yavaş yavaş kaynamaya başlayacak.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı incirimiz. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyoruz. Köpürmesini engellemek ve yüzüne parlaklık vermek için bir tatlı kaşığı tereyağı ekledik. Bir tatlı kaşığı da limon tuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, reçelim yaklaşık 40 dakika kaynadı. Bu aşamada içerisine kırmış olduğum 2 kase kadar, şu şekilde tabağın büyüklüğü 2 kase kadar ceviz atıyorum. Bir 10 dakikada böyle kaynayacak, kapatacağız. Evet arkadaşlar, cevizli incir reçelimiz hazır. 4 kilo incirden yaklaşık bu kadar reçelimiz çıktı. Sunum için de bu şekilde hazırladık. Kıvamı bu şekilde. Yiyenlere ve deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.